Evet arkadaşlar, bugün nasıl A P K Shadow Fight yüklenir onu göstereceğim. İlk önce yazıyorsunuz. Bas-, basıyorsunuz. Ondan sonra bak alta iniyorsunuz. Bu arada giriş yapmayı unuttum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Shadow Fight A P K olur şey yapacağım. Ben YouTube'u bırakmıştım bir ay falan. Buradan oyuna devam diyoruz. Bak diye göstereyim. Buna basıyoruz. İniyoruz, buna basıyoruz. Ondan sonra burada oyuna devam. Oyuna devam de. Ondan sonra bak Shadow Fight A P K indir yüz otuz beş megabayt. Onu, ona bas. Ona bas. Bende tabii yüklü olduğu için ben indiremeyeceğim. Bende yüklü. Göstereceğim ama. İnan bazıları yani biliyorlar zaten. Mobil oyunlarda tek A P K inmez. Böyle yaptın abi. Dur. Nerede? Komple. Dur, A P K indir. Bak şimdi buradan sonra. Bu değil. Neyse bekle. Bas. Oyun dondu. Niye olmuyor? Ha, tamam. Oldu arkadaşlar. Tablet çöktü. Bunu indirme abi. Ondan sonra tekrar gir. Girme. Is Aa, indirme onu. Gir abi. Tablete niye böyle bir şey oldu ya? Girmiyor ya. Neyse arkadaşlar. Dur bekle. Tamam, buna gir. Tamam mı? Buna gir. Süreyi bekle, buna gir. Bunu indir. Ondan sonra bak şuna, şunu şey yap. Bunu şey yapıp indir. İndir. İndirdim. Bak ben indiremiyorum. Ama göstereyim. Bak, Shadow Fight'e gireyim. Yani Shadow Fight A P K ilk, ilk çıkan şeye bas. Ondan sonra bak. O orada orada şey var. Oradan biraz aşağı in. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Videomuz, videomuzun son, sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. YouTube'a başladım. Videolar gelecek. Görüşmek üzere.